Gastroenteroloji nedir?
Karın içerisinde neredeyse böbrekler, mesane, prostat dışında ve kadın hastalıklarıyla ilgili organlar dışında hemen hemen her bölümle ilgileniyoruz.
Hastalar kaç yaşında bu tetkikleri yaptırmaya başlamalı ve hangi sıklıkla yaptırmalı? Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. İyi günler. Bugün yeni bir konumuz ve yeni bir konuğumuz var. Profesör Doktor İsmail Hakkı Kalkan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Can Bey.
Burada sizi ağırlamak büyük şeref.
Estağfurullah, benim için de.
Ee, İsmail Hakkı Bey iç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanı. Ankara Top Etü Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi.
Aynen öyle.
E, hoş geldiniz. Dediğim gibi sizi burada ağırlamak büyük şeref. Çünkü hep biz sizin orada ağırlanıyorduk.
<laughs> Sizin ortam daha güzel.
<laughs> İlk defa siz bizim buraya geldiniz. <laughs> Şimdi <laughs> inşallah.
<laughs> Hep ben geleyim. <laughs> Siz gelmek zorunda kalmayın inşallah.
Gastroenteroloji nedir?
Gastroenteroloji aslında yemek borusundan başlayarak anüse kadar tüm sindirim kanalı ile ilgilenen, aynı zamanda bunun dışında sindirime yardımcı organlarla da karaciğer, pankreas gibi ilgilenen, safra yolları, safra kesesi ilgilenen bir bilim dalı. Ayrıca dalak hastalıklarıyla da bazen ilgileniyoruz. Gördüğünüz gibi karın içerisinde neredeyse böbrekler, mesane, prostat dışında ve kadın hastalıklarıyla ilgili organlar dışında hemen hemen her bölümle ilgileniyoruz.
Peki gastroenteroloji bölümü, endoskopi, kolonoskopi, başka ne yapıyor?
Aa, çok çok işlemimiz var. Aslında gastroenteroloji çok hızlı ilerleyen bir disiplin. Ee, öğrencilerime ben hep söylüyorum zaten, gastroenterolog olun diye böyle bir push etme durumu var, bir zorlama <laughs> durumu var. Geleceği çok parlak ve inovatif bir bölüm aslında. Neden? Her bir organ başlı başına bir sürü tetkik, bir sürü inceleme gerektiren bir sürü hastalığa gebe.
Hı.
Yukarıdan başlayacak olursak yemek borusu ile ilgili hareket bozuklukları, yutma güçlükleri, reflü, bunlarla ilgili testlerimiz var. Endoskopi onlardan biri zaten. Ama yemek borusundaki asit ölçümlerine yönelik asit ölçüm testlerimiz, reflüyü tespit eden empedans dediğimiz test, yine yemek borusunun basıncını ölçen, yemek borusunun alt kapağındaki açılma bozukluklarını test eden manometre dediğimiz yüksek rezolüsyonlu manometre dediğimiz basınç ölçüm testlerimiz var. Yine aynı şekilde tüm sindirim sistemini görüntüleyebildiğimiz endoskopi, kolonoskopi dışında ince bağırsakları da inceleyebildiğimiz enteroskopi ve kapsül endoskopi tetkiklerimiz var. Şimdi sindirim sisteminde biz endoskopi ve kolonoskopi de üstten girdiğimizde on iki parmak bağırsağının belli bir kısmına kadar gidebiliyoruz. Alttan da kolonoskopla girdiğimizde beş altı metrelik bir ince bağırsağın sadece son yirmi otuz santimetresini görebiliyoruz. Tüm kalın bağırsağı gördükten sonra arada kalan kısmı görmek için de bizim e, tek balonlu ve çift balonlu enteroskop dediğimiz özel skopi cihazlarımız var, endoskopi cihazlarımız var.
Hı hı. Hı.
Onlarla tüm ince bağırsağı değerlendirebiliyoruz. Yine bazen bu işlemi yaptırmaya çok uygun olmayan hastalar, Anesteziyi kaldıramayacak hastalar veya hasta tercihine göre kapsüllerimiz var. Kapsül endoskopla da tüm ince bağırsağı inceleyebiliyoruz. İşimiz sadece kanalla da bitmiyor. Bunun dışında pankreas ve safra kanalını, safra yollarını incelediğimiz testlerimiz var. E R C P dediğimiz bir yöntem var. Bu safra yollarında oluşan taşları çıkarmaya yarayan bir yöntem. Hı hı. E, açılımı biraz uzun, endoskopik retrograd kolangiopankreatikografi diyoruz ama burada ne yapılıyor? on iki parmak bağırsağından safra kanalı ve pankreas kanalının açıldığı yere gelinip burada pankreas kanalında ve safra kanalında oluşabilecek hastalıklar, taşlar, tümörler vesaire tedavi ediliyor. Yine güncel olarak erken evre tümörlerin endoskopik olarak tedavi edilebileceği mukozal rezeksiyon ve submukozal diseksiyon dediğimiz yöntemlerimiz var. Yine inatçı kabızlıklarda benim de ilgi alanıma giren anorektal manometri dediğimiz test var. Burada da yine normalde biz büyük abdest yapacağımız zaman anüsle rektum, rektum dediğimiz anüsün yukarısındaki e, hemen üstündeki kalın bağırsağın son kısmı. İkisi koordineli çalışmalı. Biri gaytayı aşağı iterken, basınç oluştururken aşağısının da anüsün de açılması ve gaytanın geçişine izin vermesi gerekir. Bu mekanizmanın bozulduğu insanlar var veya pelvik tabanda sarkmalar vesaire, perineal desens dediğimiz durum, pelvik tabanın anüsün önünde blokaj yarattığı durumlar olabilir. İşte bunları ayırt edebilmek için M R'dan da faydalanıyoruz ama bu basınç ölçümünü de kullanmamız, balon atım testi dediğimiz özel bir testte gaytanın atılabilip atılamayıp atılamadığını gösteren testlerimiz var. Bunları uygulayabiliyoruz. Unuttuğum belki başka testler de var ama genel olarak gördüğünüz gibi sadece endoskopi, kolonoskopi değil, ek bir sürü testimiz var. Bir de bir gastroenteroloğun olmazsa olmazı ultrasonumuz var. Yani her gastroenteroloğun aslında ofisinde bir e, muayenehanesinde, ofisinde, hastanede, odasında bir ultrasonu olmalı. Ultrasonu kendisi yapmalı diye düşünüyoruz. Bunu yeni eğitim e, modalitelerini içine de sokmaya çalışıyoruz. Tüm yetişecek yeni gastroenteroloğa da en azından sindirim sistemi ultrasonunu yapmayı öğretmeye çalışıyoruz.
Bir de sizin muayenelerinizde ben elle de muayene ettiğinizi hatırlıyorum böyle.
O zaten standart, bir hekimin mutlaka yapması gereken bir şey. Ama ultrason bize daha hasta masadan kalkmadan bir sürü tanı hakkında da yol gösteriyor.
Peki şimdi gastroenteroloji bilim dalında hastalar kaç yaşında bu tetkikleri yaptırmaya başlamalı ve hangi sıklıkla yaptırmalı?
Güzel soru. Aslında şimdi bu bir hastanın kendi dinamiğiyle alakalı, bir de aile hikayesiyle alakalı. Hı hı. Rastlantısal bir şekilde daha önce kolon polibi mesela saptanmış bir birey, kolonda polip saptanmış bir bireyi biz taramaya alıyoruz. Neden oluyor bu mesela? Uzun süren bir ishali oluyor, yeni ortaya çıkan bir kabızlığı oluyor ama hastanın yaşı genç oluyor. Ama girdiğimiz zaman kalın bağırsakta polip görebiliyoruz. Şimdi kolon kanserlerinin poliplerden geliştiğini biliyoruz ama özel bir tür adenom dediğimiz, displastik değişiklik dediğimiz tümörleşebilecek hücresel değişikliğe uğramış polipler bunlar.
Bunları yakalamışsak eğer, bir adenom yakalamışsak mutlaka bu durumda bu hastayı belli periyotlarla takip almamız lazım. Kolonoskopi yapmamız lazım. Tabii hastalar geliyor bazen, hocam bir defa yaptırdım artık her yıl mı yaptıracağım, altı ayda bir mi yaptıracağım diye soruyorlar. Öyle bir durum yok. Burada polibin büyüklüğü, polibin sayısı ve polibin histopatolojik özellikleri yol gösterici oluyor. Ve genelde de bir ila üç yıldan daha erken tekrarlamıyoruz. Bazı durumlarda beş yılda bir yapıyoruz. Yaş olarak peki kaç yaşından sonra başlamak gerekir derseniz, kolonoskopi için eğer birinci derece akrabanızda kolon kanseri yoksa bu durumda kırk beş yaş yeni kılavuzlarda önerilmeye başlandı.
Hı hı.
Eskiden bu elli yaştı ama artık yeni Amerikan kılavuzları Avrupa'da da böyle olacak muhtemelen, kırk beş yaşa çekilmeye başlıyor. Özellikle sigara ve alkol kullanan göbekli erkeklerde bu risk daha fazla.
<laughs> Ben altmış ikide oldum.
O yüzden <laughs> O yüzden bunlarda dikkat etmek lazım. <laughs> Yaptık ama.
<laughs> Yaptık.
Çok şükür. <laughs>
İsmail Hakkı Bey şey demişti. Bravo vallahi altmışa kadar beklemişsiniz. E, iyi güzel demişti.
Çok şükür bir şey yok.
<laughs>
Takip edeceğiz sadece, çok şükür. Yani şimdi şöyle, kırk beş yaş evet sınır artık. Ee, nasıl kadınlarda mamografi, meme ultrasonu, kadın doğum muayenesi, nasıl prostat kanseri için erkeklerle prostat muayenesi öneriyorsak kolonoskopide Allah'ın emri kırk beş yaşından sonra yaptırmak gerekiyor. O indeks kolonoskopide ilk yaptığınız kolonoskopi bulgularına göre de takip yapılacak. Eğer dediğim gibi birinci derece akrabanızda kolon kanseri varsa kırk yaşa çekiyoruz bunu. Hele ki o birinci derece akraba kimdir onlar? Anne, baba, kardeş. Daha elli yaşından genç yaşta bir kolon kanseri tespit edilmişse, mesela kırk üç yaşında kolon kanseri babası olan bir birey, bu birey de otuz üç yaşında kolon kanseri taramasına başlamak gerekiyor. Bazen de bazı ailelerde poliposis sendromları denen şeyler oluyor. Yani içeriye girdiğiniz zaman kalın bağırsakta silme poliple karşılaşabiliyorsunuz. Böyle bireylerde zaten tüm bağırsağın hemen çıkarılması gerekiyor. Kanserleşme riski çok yüksek. kırk yaşından sonra familial adenomatöz polipozis dediğimiz bir sendrom var. Mesela kimilerinde böyle tabii. Kolonun hemen çıkarılması gerekiyor. Bu bireylerin yakınlarında daha erken taramalar gerekiyor ama bunlar nadir durumlar.
Peki polip nedir?
Polip aslında bir doku fazlalaşması. Orada doku büyümeye başlıyor, üremeye başlıyor ve e, hani ben hep et beni derim, burnumuzdaki et benleri, şu yanağımızdaki et benleri gibi.
Hı hı.
İçeride girdiğinizde hakikaten öyle bir doku fazlalaşması görürsünüz. Bazen biz endoskopla e, görsel olarak o polibin kötü huylu olmaya başlayıp başlamadığını anlayabiliyoruz. Bazen onlar yapışık oluyor, alttaki dokuya yapışık oluyor. Mesela adrenalin dediğimiz, dülye adrenalin dediğimiz bir sıvı var. Onu e, altına enjekte edip polibi kaldırıp ondan sonra kesmeye çalışırız. Mesela bazen o doku aşağıya yapışık olur, invaze olur. Yani ne demek bu? Bir orada tümör var ve o aşağıya sirayet etmiş aşağıdaki dokuya, bunu endoskopik olarak çıkarma şansımız olmaz. Ama biz Gözle her zaman da ayırt edemeyebiliyoruz. İşleme başladıktan sonra ancak bunun farkına varabiliyoruz. Nadir de olsa böyle oluyor ama genelde e, çıkarabildiğimiz poliplerle çok şükür karşılaşıyoruz. E, bazen de çok düz, çıkarılması zor polipler olabiliyor. Bunu bu konuda daha da e, uzmanlaşmış advanced endoskopist dediğimiz arkadaşlarımız var. Submukozal diseksiyon dediğimiz yöntemle özel bıçaklarla bunun altını şişirerek kazıyabiliyorlar. Ama dediğim gibi bir doku fazlalığı ve içeride hemen bizim fark edebildiğimiz oluşumlar. Görünce hepsini çıkarıyor muyuz? Hepsini çıkarıyoruz. Mutlaka patolojik incelemeye gönderiyoruz. Hı hı. Çıkaramayacak durumda olduklarımız advanced endoskopistin de çıkaramayacağı şekildeyse o zaman cerrahiye gitmek zorunda kalabiliyor. O zaman tam kesin tanı başka bir aşağıya invaze olup olmadığı, yani aşağı katlara inip inmediğini polibin ancak bazen cerrahiyle anlayabiliyoruz. Endoskopiyle anlayamadığımız durumlar nadir de olsa oluyor.
Ne hissedince biz size gelmeliyiz? Neler hissetmeliyiz?
Çok güzel soru. Kolon kanseri taraması için maalesef son evreye kadar hiçbir şikayete neden olmayabilir.
Yapmayın.
O yüzden kırk beş yaşta kolonoskopi taraması var. Neden tarama testi? Çünkü siz kolonoskopi yaparak hastayı tümörden, kanserden kurtarıyorsunuz ve cost effective. Nedir cost effective? Attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değiyor. Yani maliyet etkin bir yöntem. Toplumu kolonoskopiyle taradığınız zaman ileride oluşacak hem iş gücü kaybı, e, sağlık harcamaları ve hastanın en önemlisi ömrünü koruma altına alıyorsunuz. O yüzden önemli. Ama polipler bazen nadiren kanama yapabiliyor. O hastalar aslında şanslı hastalar oluyor. Polip kanadığı için biz farkına varabiliyoruz. Ha, kolon polibi dışında neler, hangi durumlarda gastroenteroloğa gidip işlem yaptırmam gerekir diye soracak olursanız, işte birinci derece akrabasında mide kanseri, kolon kanseri olanlar zaten kırk yaşından sonra mutlaka başvurmalı. Bunun dışında beş yıldan uzun süredir reflü hastalığı olanlar. Reflü hastalığı zaten doktora başvurmanız için bir gerekçe ama endoskopi, kolonoskopi endikasyonu açısından konuşuyorum. Yani endoskopi, kolonoskopi gerektiren beş yıldan uzun süredir reflü şikayeti olan hastalar, yeni gelişen kabızlık, bağırsak alışkanlığında değişiklik, gaytanın yani kakanın kalibrasyonunda kalınlığında incelme, beraberinde makattan kanama, bunlar önemli. Mutlaka incelememiz gereken durumlar oluyor. dört haftadan daha uzun süren ishaller. Ee, erkeklerde demir eksikliği anemisi. Normalde biz erkeklerde demir kaybı beklemeyiz. Kadınlarda adet dönemleri, adet periyotları var. Onlarda demir eksikliği beklenen bir şey. Ama erkeklerde bu beklediğimiz mutat bir şey değil. Eğer idrar yollarına da bakıyoruz. İdrar yollarından bir kan kaybı yoksa bunun sindirim sistemi kökenli olduğunu düşünüyoruz ve mutlaka endoskopi ve kolonoskopi ile taramamız gerekiyor. Yutma güçlüğü. Yutma güçlüğü bizim için alarm bir semptomdur. Mutlaka e, endoskopi yapmamızı gerektiren bir şeydir. Orada yemek borusu hareket bozukluğuna mı bağlı bir yutma güçlüğü var yoksa bir tümör tıkayıcı bir lezyon mu var? Mutlaka bakmamız gerekir. Eğer tıkayıcı bir lezyon yoksa demin bahsettiğim yüksek rezolüsyonlu manometrelerle yemek borusu hareketlerini mutlaka incelememiz gerekir.
Tabii karın muayenesinde ele gelen bir kitle varsa mutlaka bunu incelemek gerekir. Zaten aşikar kanaması olan hastaları mutlaka incelemek gerekecek. Anormal kilo kaybı olanlar, patolojik kilo kaybı olanlar kim bunlar? Son altı ayda vücut ağırlığının yüzde ondan fazlasını kaybetmiş olanlar veya son bir ayda vücut ağırlığının yüzde beşten fazlasını kaybetmiş olan olgular. Vücutta farklı yerlerde patolojik e, ele gelen lenf nodu, lenf bezesi olanlar, inatçı kusma şikayeti olanlar. Biz bunlarda mutlaka bir sindirim sistemi taraması, görüntülemesi istiyoruz.
Peki kadınlarda ve erkeklerde ayrı ayrı tetkikler mi yapılıyor yoksa hep aynı tetkikler mi?
Yok, tetkiklerimiz standart. Kadınlar için şu testi, erkekler için şu testi endoskopi, kolonoskopi anlamında yapmıyoruz. Ama kadınlarda dediğim gibi premenopozal dönemde, yani menopoz öncesi dönemde demir eksikliği beklediğimiz bir şey. Ee, özellikle menopoza girmiş kadınlarda anemi varsa onlarda da erkeklerde olduğu gibi mutlaka tarıyoruz ki menopoz yaşı zaten elliden sonra olduğu için e, ortalama onlar zaten endoskopi, kolonoskopi yaşına gelmiş oluyorlar.
Yani sonuçta kırk beş yaşımıza geldiği zaman İsmail Hakkı Bey diye telefona yapışıyoruz ve geliyoruz.
Evet. Hiçbir şikayetiniz yoksa bile. <laughs> Ben olmam şart değil. Her, herhangi bir gastroenteroloji uzmanı.
Olsun. Şu anda konumuz sizsiniz ve ilk programımız gayet de güzel, böyle şey gibi, şiir gibi aktı gitti.
<laughs> Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bundan sonraki programları arayı açmadan bekliyoruz.
Sayenizde. Tamam. İnşallah. Süper olur.
Çünkü sizin söylediklerinizden bir sürü konu çıkıyor.
Evet, değil mi?
Ama her birini ayrı ayrı konuşmak gerekecek herhalde.
Demin taksideydim. Taksici arkadaş sordu branşınız nedir diye. Gastroenterolog dedim. O dedi zaten her şey onun içinde. Hakikaten de öyle.
Dediniz doğru. Evet.
<laughs> Hakikaten de öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Biz ilk gelen konuklarımıza bir hatıra kumbarası uyguluyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Şimdi birazdan size renkli kağıtlar sunacağım. Bugünle ilgili, konuyla ilgili, bizimle ilgili düşündüklerinizi yazıp altına da isminizi yazarsanız ne istiyorsanız.
Her şeyi. <laughs> Tamam.
Çünkü sonra bana geçecek sıra.
<laughs>
Ben bunları açıp canlı yayında okuyorum.
Hmm.
Arkanızdan da bir sürü şey söylüyorum. Siz de canlı yayında seyrediyorsunuz.
Atış serbest. Atış serbest.
Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun davetiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.